Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Ben Minecraft'ta ev yapmıştım. Bugün onu siz göstereceğim. Havuz yapmıştım. Onu göstereceğim. Arkadaşlar havuzu buraya yapmayı düşünüyordum. Ama yaprakları çok az yere koymuşum ama yaptım. Arkadaşlar evin böyle görünümüne bakmayın. Ben daha çok süsleme yapacağım. Sizlerle beraber süsleme yapacağız. Ama ilk önce bir içini düzenlemek lazım. Siz yokken ben bunda bayağı bir uğraştım da uğraştım, uğraştım da uğraştım. Bu kadar yapabildim. Şimdi şey yapacağım. Şimdi bir şeyler yapacağız. Şöyle dekorasyon olsun diye şey alalım. Ee, bunu alalım. Ee, ne büyü masası alalım. Bunu buraya, bunu da buraya. Şimdi şey yapalım. Arkadaşlar ben bu sandıkları şey yapacağım. Bazılarına yemek, bazılarına ise şey, e, ne derler? Ama enchantment. İlk önce yemek yapacağım. <laughs> Ben salak gibi sandığımı attım az önce. <laughs> Hayır. Sandık yapacağız. Sandık, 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 sandık. Şuraya yazalım. Araba bulmaya sandım. San. Heh, tamam. Sandık. Hı hı. Tamam, bir dakika arkadaşlar, gece oldu, yatayım. Geleceğim. Belki güzel yapacağız. Bu güzel yapacağımı düşünüyorum. Şuradan yemekleri alıp al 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 al. Şimdi doldur doldur doldur. Gizemli güveçi falan doldur doldur. Patatoyu doldur. Şimdi ise et. Evet, bildiğimiz et dolduracağız. Ee, yemekler nerede ki? Bir dakika. Aha da arkadaşlar buldum. Al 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 al. Pişmiş morina falan. Koy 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 koy. Şimdi arkadaşlar enchantment'ı eşya yapacağım dedim ya. Ama ben Netherite'dan yapacağım. Eğer Netherite'ı duymadıysanız Netherite bir on altı sürümünde gelen yeni bir şey. Ee, zırh, böyle kılıç yapımı şey. Yani elmastan daha yüksek şey.
Arkadaşlar şey dediğime bakmayın. Adı aklıma gelmedi. Şuradan bas. Bas dikenleri. Koruma. Dikenler koruma koruma. Anam attım. Ee, yumuşak düşüş, yumuşak düşüş, yumuşak düşüş. Ee, çarp. Kırılmaz kırmızı güç. Arkadaşlar bekleyin, yağmuru durdurayım. Açık. Ee, e, tamam. Arkadaşlar bir de daha bunlar daha başı bu. Daha ben elmas da yapacağım. Bekle. Bunun çapasına falan. Ama bir dakika, bunun tüm eşyalarını alalım. Al. Al. Hem çarp çarp çarp. Çarptıralım. Çarp. Verim. Verimlilik. Hemen gitti. Kırmızı kırmızı kırmızılık. Hep kırmızılık. Verimlilik verimlilik verimlilik. Verimlilik. Şimdi geldik. Bunları buraya doldur. Arkadaşlar bu da başı. Ne? Çanladım da daha da devam. İnadına daha da devam. Şey yapacağım. Elmastan da yapacağım. Elmas, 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 elmas. Şimdi elmas kılıç, elmas balta, elmas kazma, elmas kürek, elmas çapa. Şimdi bunlara bir basalım. Ateş koruması, ateş koruması, patlama koruması, koruma, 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 kırılmazlık. Bir dakika. Hep ben niye bu botu böyle atıyorum? Allah'ım koyamıyorum. Özürlü oldum. Koruma, koruma, koruma basalım patlamaya. Keskinlik, ke eklem ayrılığı, kırılmazlık, keskinlik. Kırılmaz, kırılmazlık, ve kırılmazlık, kırılmazlık, verimlilik tabii ki de. Verimlilik, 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 verim, kırılmazlık, verimlilik, verimlilik. Kırılmazlık. Şimdi bunu buraya doğru. Aa. Arkadaşlar bunu dolduramadık. Bekleyin. Koy, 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 koy. Koyduk.
Şimdi başka ne yapabiliriz? Deka. Bir dakika. Aklıma çok değişik bir şey var. Ee, şuradan çiçek alalım, güzel bir tane seçip.
Banyo size size internet orada lazım.
Çiçek, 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 çiçek. Arkadaşlar çiçek bulamadım. Bekleyin, çiçek yaz. Bir dakika.
Bak şimdi sana iş çıktı.
Ben az önce çiçeği kaçırdım. Ha, kaçır.
O kablo uzun ya.
Anla, buldum, buldum, buldum. Aldık.
Sana kabloyu köşelerden götür abi.
Gelincik. Şunu al, koy. Bir tane daha şu çiçekten, gelincikten koy. Tamam oldu. Şimdi
Çek, çekmiyor mu?
arkadaşlar başka ne yapabilirim?
İptal.
Hmm. At yapalım. Al elmas zırhı.
Bakacağım yeter.
Ha bir de elitram. Neydi?
En güzeli motoruna çekme etmiyorlar.
Ön.
Yeter. Bizim suyu, suyu nerede? Sebebi burada.
Çit.
Onu taşıyoruz biz ya oraya taşıyoruz.
Çit.
Ha, anladım.
Çit. Arkadaşlar çit alalım. Meşe çiti.
Sen abi Ben onu yukarıdan kanaldan şeyden veririm böyle.
Bekle. Buna büyü basabiliyoruz mu? Yok.
Kanal, kanal bırakırız. Kanal veririm de kanallar düşüyor.
Ee, şimdi at.
Ha, silikonlu yaparsan tamam.
At. Bir dakika, yumurta lazım. Al, bulacağız arkadaşlar. At at at. Kurt, tavuk. Yani domuz, koyun, kutup ayısı, savaşçı, kedi, kedi, mushroom, yarasa, papağan, tavşan, lama, at. At. Şimdi bunu böyle alıştırma abi.
Senin oraya koydum, senin çekme derdin bitecek. Bir bunun çekini kaldı.
Çağan, şey yapacağım.
Bir bunun çeki var ya.
Raziye Hanım'la konuştum.
Onu da yok et. Senin daha sağlayacağım çekimi.
Seni Sevinç teyzenle göndereceğim.
Ay.